Bu adam Cumhuriyet tarihinin en büyük saldırısını yapmanın peşinde.
Bu saldırıya mutlaka engel olmalıyız Mete.
Fazla vaktimiz yok. Fadi 24 saat içinde ölecek.
İnanamıyorum ya. Adamı öldürmek için onca risk aldık. Şimdi de yaşatmamız lazım.
Belki de ülkesini senden çok seviyordur.
Ne güzel dalgalanıyor, değil mi?
Her şey onun için.
Burası bizim namusumuz. Buraya bir saldırının gerçekleşmesi kabul edilemez.
Herkese hayırlı görevler.
İçeriye girmek için ölmek gerek.
Ölmeden önce ölmek neymiş bir de ben tadayım.
İstanbul değil, Ankara değil, Paris'in göbeğinden aldılar gittiler.
Sonunda anladın değil mi? Türkler adamı alır.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.